Merhaba, bugün migrenden konuşalım ama migrenin herkes tarafından bilinen genel özelliklerinden değil de yaptığımız hatalardan ve migrenle savaşırken neden kaybettiğimizden bahsedelim. Migren bir kere bir hastalık. Önce bunu anlamamız lazım. Migren bir baş ağrısı değil. Baş ağrısı migrenin semptomlarından sadece birisi. Migren baş ağrısı dışında da bir sürü şey yapabilir. Mesela kronik baş dönmelerinin nedeni migren olabilir. Vestibüler migren denilen bir migren var. Veya görme kaybı migrenle gidebilir. Veya gözlerinizin hareketleri migrenle bozulabilir. Oftalmoplejik migren, retinal migren, işte halk arasında bunların hepsine göz migreni denebiliyor. Veya migren karın ağrılarıyla seyredebilir. Özellikle çocuklarda bu çok sık görülür. Ee, migren genç kadınlardaki e, inme yani felç sendromuna neden olabilen önde gelen hastalıklardan biridir. Yani sizlerin migreni sadece baş ağrısı olarak düşünmenizden kaynaklanan da birçok e, problem ortaya çıkabiliyor. Öncelikle migrenin sadece baş ağrısı, yani sadece ağrı olarak nitelenebilecek basit bir hastalık olmadığını bir kabullenmemiz gerekiyor. Şimdi peki ama migrenin en sık görülen ve en çok halk içinde e, muzdariplik yaratan semptomu tabii ki baş ağrısı. E, baş ağrısının, yani migrenin baş ağrısının tamamen ortadan kaldırılması gibi bir hedef gerçeğe uygun bir hedef değil. O yüzden migrenle yaşamayı öğrenirken yapmanız gereken en önemli şey migrenle nasıl baş edeceğinizi öğrenmek. Eğer migrenden kurtulmaya çalışırsanız başarısız olursunuz. Başarısız olduğunuzda migren daha daha kendisini aktif gösterir. Çünkü ruh haliniz baş ağrılarınızın tetiklenmesinde en önde gelen sebeplerden biri. Yani stres her hastalıkta olduğu gibi migrenin de ve diğer bütün baş ağrılarının da en önde gelen tetikleyicisi. Tabii ki stresin kaynağı başarısızlıktır. Yani başarısızlık her zaman stres oluşturur. Şimdi migrende başlangıçta hiçbir zaman kronik olarak migren başlamıyor. Yani sonuçta ilk atakları daha seyrek aralıklarla yaşamaya başlıyor kişi. Zaman içinde yapılan yanlışlardan kaynaklanan bir nedenle kronik migren ortaya çıkıyor. Nedir bu yanlışlar? Migreni zamanında ağrısını azaltarak durdurmamak. Çünkü migren beyin içindeki damarlarda ortaya çıkan bir steril yangı sürecidir. Bu ne demek? Damarlarda bu iltihap benzeri bir reaksiyon ortaya çıkıyor. Bu reaksiyon birbirini tetikleyerek bir şelale gibi büyüyor. Bunu en başında kırarsanız, durdurursanız çabuk tedavi edersiniz, ağrıyı geçirirsiniz. Ama Zamanında müdahale etmezseniz ve kaskadın artmasına izin verirseniz artık o şelale öyle bir coşuyor ki ondan sonra aldığınız ağrı kesiciler işe yaramıyor. İşte benim migrenime hiçbir ağrı kesici iyi gelmiyor'nun nedeni bu. Çünkü zamanında almıyorsunuz ilacı. Oysa zamanında alınacak basit bir ağrı kesici bile, bir parasetamol bile migren ağrısını durdurabilir özelliktedir. Çoğunlukla, her zaman olmayabilir ama çoğunlukla durdurur. Zamanını kaçırmamanız gerekiyor. Şimdi ikinci bir neden ilaç almak istememek. Çünkü zannediyoruz ki biz bir tane bile ağrı kesici alırsak böbreklerimiz iflas edecek, karaciğerimiz kalmayacak. Bir kere böbreklerimizle karaciğerimiz o kadar sinameki organlar değil. Bizim böbreklerimiz de karaciğerimiz de canavar gibi organlar. Öyle bir tane aldığımız ağrı kesiciyle kendilerini koyvermeleri mümkün değil. Yapılan yanlış, zamanında almadığınız o bir tane ağrı kesici nedeniyle yıllar içinde kronikleşmiş ağrılarınız için çok daha fazla ilaç almak zorunda kaldığınız zaman ortaya çıkıyor. İşte o kadar yükü kaldırmakta zorlanabiliyor zaman içinde böbrek ve karaciğerimiz. O yüzden zamanında alacağınız bir ağrı kesicinin uzun vadede çok daha az ilaç almanıza yarayacağını unutmamanız lazım. Şimdi ağrıların, kronik ağrıların en önemli sebebi zamanında geçirilmemiş ağrılar. Ne oluyor? Ağrı süresi her atakta biraz daha uzamaya başlıyor. Önceleri birkaç saatken dört beş saat, yarım gün, iki gün, sonra böyle üç dört güne kadar uzayan ağrılar zaman içinde, yıllar içinde. Bu da öyle çok hani on yıl, on beş yıl değil, iki üç yıl içinde. Şiddeti artıyor. İlk başlarda işinize devam edebilir, sadece huzursuzluk, rahatsızlık veren ağrılarken artık zaman içinde iş yapamaz, yatmak zorunda kalır ve hatta işi gücü bırakıp acile gitmek zorunda kalacağınız şiddetli ağrılara neden oluyor. Üçüncüsü daha sık gelmeye başlıyor. Önceden ayda bir, iki ayda bir olan ağrılar ayda iki üç, ayda beş altı derken bir bakmışsınız neredeyse her gün başınız ağrımaya başlamış. Şimdi bu hayatla bağdaşan bir şey değil. Hayat kalitenizi bozacak bir şey. Sizin kronik ağrınız varsa zaten psikolojiyi de unutun. Normal bir psikolojide olma imkanınız yok. Strese gireceksiniz. Strese girildiğinde ağrı daha da artacak. Ağrı arttıkça stresiniz artacak. Stresiniz arttıkça ağrı artacak. Bu bir kısır döngü. Çözümünde ağrı kesici de arayan bir grup var. O zaman işler daha da kötüleşiyor. Bu sefer hem fazla ağrı kesici almak bedene zararlı, karaciğer, böbrek vesaire, hem de sadece çok ağrı kesici alındığından kaynaklanan ilaç kötü kullanım baş ağrısı da üstüne eklenmiş oluyor. Bu sefer ne oluyor? Hasta ilaç almadan duramıyor. Ağrı kesici almadığı zaman daha da şiddetli ağrıları var. Ama ağrı kesici alınca ağrılar normal bir insanda tamamen geçerken ve sekiz, en az sekiz saat etkili ederken ilaçlar bu kişilerde tamamen geçirme söz konusu değil. Sadece hafifletme Bu etki de çok kısa, yani birkaç saat içinde sonlanıyor. Ne oluyor? Tekrar tekrar hayatı idame ettirmek için ağrı kesici almak zorunda kalıyor kişiler. İşler daha da karmaşıklaşıyor. Tedavi daha da zor. Kullanacağınız ilaç yükü öyle iki, üç, beş değil. altı ay, bir yıl, bazen iki yıl devam etmesi gereken ilaç tedavilerine girilmesi gerekiyor. Çünkü o şekilde bırakamazsınız. Bir insanı kronik ağrıyla baş başa bırakırsanız ilaç kullanmayayım diye ilacın vereceği zarardan çok daha büyük zararlar verirsiniz. Kronik baş ağrısı eşittir kronik stres. Kronik stres eşittir kalp hastalığı, mide bağırsak hastalığı, hormonal sistemlerin alt üst olması, uykunun bozulması, eklem kas hastalıkları, ağrıları, işte diş sıkma, boyun düzleşmesi, kaslarda aşırı spazm. Yani nereden tutsanız altında kronik stres var zaten. E ne oldu? İlaç almadığınızda, kronik stresle baş başa kaldığınızda daha mı sağlıklı oldunuz şu an? Hayır. Çünkü en azından biz ilaçların ne yaptığını, ne zaman keseceğimizi, iyilik halinin insanlara daha yararlı olduğunu biliyoruz. İyilik hali oluştuktan sonra tedaviyi bir süre devam ettirip ondan sonra yavaş yavaş geri çektiğimizde iyilik hali kalıcı olarak devam ediyor. Ta ki hayat sizi başka bir yerden vurup başka stresler getirene kadar. Tabii ki hayat durağan değil, yani bir kere tedavi ettiğinizde bu ömür boyu sürmüyor belki ama hayatınız belli bir düzende devam ettiği sürece iyi gidiyor. Bunun için iyilik hali oluşturan tedavinin belli bir süre, bu ağrılarınızın süresi, şiddeti ve sıklığına bağlı olarak altı ay, bir yıl, bir buçuk yıl arasında değişiyor tedavi süresi. Ama burada en önemli nokta iyi gelen bir tedaviyi devam ettirmek. Şu yanlışı çok görüyorum. İlaca başlanıyor, en az altı ay kullanman lazım. En az altı ay evet ama iyi gelen ilacın. E hastada hiçbir faydası yok. Bir ay geçmiş, ağrılar hala aynı. O ilaç o hastaya iyi gelmemiş. Bu ilacın altı ay kullanılmasının hiçbir faydası yok. Yani yapılan hata bu. Tedaviyi doğru düzgün önce e, yanıt alabilecek şekilde oluşturmak, ondan sonra iyi gelmiş tedaviyi devam ettirmekte yatıyor işin sırrı. Bu noktayı unutmamak lazım. Şimdi migrenle baş etmeyi öğrenirsek, yani zamanında ağrıları kesicileri alıp ağrıyı geçirirsek, zaman içinde ağrılar seyrelmeye, şiddetleri azalmaya ve süreleri kısalmaya başlıyor. Yani sadece ağrıyı zamanında durdurabilmekle bile ağrıları uzun vadede seyreltip rahatlatabiliyorsunuz. Bunu da unutmamak lazım. Ama yine de bu aşamaya çok kronikleşmiş bir ağrının gelme şansı yok. O zaman tedavi almak zorundasınız. Şimdi tedavilere kısaca değineceğim. Ayrıca bir başka videoda bunu daha ayrıntılı anlatmamız lazım. Çünkü çok yani kısaca bahsedilecek bir şey değil. Migren tedavisi çok insan tarafından e, ihtiyaç duyulan ve muzdarip olunan bir konu.
İlaçla tedavi veya ilaç kullanamayan, kullanmak istemeyen insanlar için de botoksla tedavisi mümkün olan bir hastalık. Ha, hayat şartlarını düzenleme, uykuları düzenleme, yiyecekleri düzenleme gibi davranış önerilerini zaten yapıyoruz. Bu her şekilde gerekli ama bunların yanında mutlaka bir ağrı düzenleyici tedavi almak zorunda oluyor bazı insanlar. Şimdi ilaç tedavileri farklı farklı gruptan. Migren sıklığını azaltan ilaç diye bir ilaç yok. Farklı ilaç grupları, mesela epilepsi ilaçlarından bazıları, depresyon ilaçlarından bazıları, bazı kalp ilaçları, bunları biz migrenin kontrolü için kullanabiliyoruz. O yüzden doktorunuz size bir antidepresan verdiğinde ya da bir antiepileptik yani epilepsi ilacı verdiğinde ya da kalp ilacı verdiğinde şaşırmayın. Çünkü bunlar bilimsel gerçekler. Bu ilaçları kullandığımızda hastaların ağrıları büyük oranda azalıyor. Bu bir gerçek. Ama hangi ilacı hangi hastaya tercih edelim o artık muayene bulguları, hastanın özellikleri vesaire diğer kullandığı ilaçlara göre değişir. Onu doktorunuz sizin için zaten en uygun seçeneği sunacak. Gelelim migren botoksuna. O başlı başına ayrı bir konu. Migren botoksu ilaç kullanamayan hastalar için gerçekten kurtarıcı. Ama ilaç kullanabiliyor olsa da her gün ilaç alma yükünden muzdarip olan insanlar için yine kurtarıcı bir tedavi. Bir sonraki videomuzda migren botoksunun ayrıntılarını çok daha geniş kapsamlı konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın. Umarım migrenleriniz hayatınızı karartacak derecede kronikleşmeden zamanında uygun atak tedavisiyle güzel bir hayat geçirirsiniz.